Disney Plus'ın tüm dünyada gösterilmek üzere çekilen Atatürk dizisini Ermeni lobisinin baskısıyla sadece Türkiye'de yayınlayacağı iddia edildi. Dijital platformlardan konuyla ilgili henüz tatmin edici bir açıklama gelmedi. Kamuoyu kurucu önder Atatürk'e ve Türk halkına yapılan bu saygısızlığa çok tepkili. Onun için bugün dersimiz Atatürk, konumuz Atatürk, öğretmenimiz Atatürk, Atatürk diyoruz ve başlıyoruz. Rusya Devlet Başkanı Putin Türkiye'ye geliyor. Karar bugün Rus liderin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı kritik telefon görüşmesinde alındı. O görüşmede iki lider tahıl koridorunun akıbetini konuştu. Ancak Rusya bu konudaki kararını henüz değiştirmedi. Bu yüzden dünyanın gözü Putin'in Türkiye ziyaretinde olacak. Rusya tahıl koridorunu yeniden açacak mı? Her şey Putin'le Erdoğan'ın yapacağı o zirvede belli olacak.
Yüz yüze görüşme öncesi ilk temas kuruldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le telefonda görüştü. İki lider Putin'in Türkiye'yi ziyaretinde mutabık kaldı. Rusya Devlet Başkanı önümüzdeki günlerde Ankara'da olacak. Görüşmenin içeriğine dair bilgiyi İletişim Başkanlığı paylaştı. Tahıl koridorunun yeniden canlandırılması konusu ele alındı. Moskova yönetimi 17 Temmuz'da süresi dolan anlaşmanın uzatılmayacağını duyurmuştu. Bir yıl içinde 33 milyon tondan fazla tahıl taşınan koridor, gıda fiyatları açısından kritik öneme sahip. Dünya tahıl ve gıda fiyatlarını doğrudan etkileyen bu gelişmenin ardından gözler diplomatik temaslarını öne çıkaran Türkiye'ye çevrildi. Erdoğan, Putin'le görüşmesinde koridorun uzun süre devre dışı kalmasının kimsenin yararına olmadığına dikkat çekti. En büyük zararı da tahıla muhtaç, gelir seviyesi düşük ülkelerin göreceğini belirtti. Cumhurbaşkanı uygulama döneminde %23'ler düzeyinde azalan hububat fiyatlarının son iki haftada %15'ler oranında arttığına vurgu yaptı. Türkiye'nin Karadeniz girişiminin devamı için yoğun çaba ve diplomasi yürütmeye devam edeceğini kaydetti. Ve 1,5 yılı geride kalan Rusya-Ukrayna savaşı da liderlerin gündemindeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan gerilimi tırmandıracak adımlardan kaçınılması gerektiğine dikkat çekti. Bu noktada barış köprüsü olarak değerlendirdiği Karadeniz tahıl girişiminin önemine bir kez daha vurgu yaptı. Erdoğan, orman yangınlarıyla mücadele amacıyla Rusya'nın gönderdiği 2 adet amfibik yangın söndürme uçağı için de mevkidaşına teşekkür etti. Rus turistlerin Türkiye'ye ilgisinin giderek artmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Ortak gayretlerle bu sene turizmde rekor kırılacağına olan inancını dile getirdi. Gözler şimdi Putin'in Türkiye'ye yapacağı ziyarete çevrildi. Tarihin önümüzdeki günlerde netleşmesi bekleniyor. Tahıl koridorunun geleceği konusunda atılabilecek somut adım beklentisi de bu görüşmeye kaldı. Her iki ülkeyle de iyi ilişkiler içinde olan Türkiye, diplomatik girişimlerinde vites yükseltecek.